Libya'nın doğusunda bulunan Tobruk Meclisi'nin Türkiye ile Trablus arasında iki bin on dokuzda imzalanan deniz yetki alanı anlaşmasını onaylayacağı iddiası var. Güçlü bir iddia. Yanlış olma ihtimali de bence çok büyük değil. E, çünkü süreç oraya doğru gidiyor. Amerika merkezli Bloomberg'e göre sıcak gelişme birkaç hafta içinde yaşanabilir. Tabii bunlar olduğunda da bizimle Libya'nın arasındaki bir anlaşma ama ses yine komşudan, bir başka komşudan Yunanistan'dan geliyor. Dinleyelim efendim.
Libya'nın doğusundaki Bingazi Temsilciler Meclisi Türkiye-Libya Anlaşması'nı onaylamak üzere. İddia A B D merkezli Bloomberg'de yer aldı. Türkiye ile Libya arasındaki deniz yetki alanı anlaşmasının genişlemesi Yunanistan'ın en büyük endişelerinden biri. Atina'nın korkusu Libya'nın doğusunu kontrol eden Hafter güçlerine bağlı Tobruk Meclisi'nin de memorandumu onaylaması.
حتى من الآن يعني نحاول قدر
Tüm engelleme çabalarına rağmen komşunun bu korkusu gerçek oluyor. Bloomberg'e göre Temsilciler Meclisi gelecek birkaç hafta içinde deniz yetki anlaşmasını onaylayacak. Böylece hem Trablus hem de Bingazi meclislerinin onayıyla deniz yetki anlaşması tüm Libya karasularını kapsayacak şekilde genişleyecek. Gelişme Yunan basınında geniş yer buldu. Kathimerini gazetesi haberi Türkiye-Libya Paktı yeniden gündemde başlığıyla okuyucularına duyurdu. Miçotakis yönetiminin gelişmeleri yakından takip ettiğine dikkat çekilen haberde eğer anlaşma onaylanırsa bu Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki nüfuzunu daha da artırmasını sağlayacak yorumu yapıldı.
حتى من الآن يعني نحاول قدر الإمكان أن نخفف العمل.
Bingazi Meclisi ve General Hafter yakın zamana kadar Yunanistan'ın yakın ortakları arasındaydı. Ancak dengeler değişti. Hafter Türkiye ile yakınlaştı. Önce Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih on üç Aralık iki bin yirmi üçte Ankara'ya giderek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştü.
Önemli. Bu kadar çatışmanın olduğu bölgemizde en azından.
dört Nisan iki bin yirmi beşte ise Halife Hafter'in varisi olarak görülen oğlu Libya Ulusal Ordusu Kara Kuvvetleri Komutanı Saddam Hafter Ankara'ya gitti. Haziran ayında da yine Hafter'e bağlı ordudan komutanlar Ankara'ya giderek Milli Savunma Bakanlığı'nda görüşmeler yaptı. Saddam Hafter'in ziyareti resmi ziyaret olarak kabul edildi. Yunanistan, deniz yetki alanının Ege Denizi'nde kendisine bağlı adalardan başlaması gerektiğini ve Doğu Akdeniz'de sınırların buna göre çizilmesi gerektiği görüşünde. Bu nedenle Türkiye ve Libya arasındaki anlaşmanın kendi münhasır ekonomik bölgesini ihlal ettiğini savunuyor. Doğu Akdeniz'de uluslararası kanunlarla belirlenmiş sınırlar yok. Ülkelerin kendi aralarındaki anlaşmalar ve uzlaşmalarla sınırlar çiziliyor.